O anne baba meselesi, çocuklar meselesi. Bir gece gelseydi de bir karakolda parçalanmış çocukları bir köye götürseydim, bir mezraya, o parçalanmış bebekleri görseydi böyle bir şey yapamazdı.
Ama insanlar bebekler parçalanmasın diye gayret ediyor diye düşünemez miyiz?
Kardeşim biz de parçalanmasın diye, biz parçalanmasın diye orada yapmadığımız kalmadı. Ya
Mesela
eşkıya geliyor. Askeri, polisi, öğretmeni, doktoru, köylüyü, çobanı, çocuğu, yaşlıyı öldürüyor. Biz öldürmesin diye oradaydık.
peki Yaşar Kemal mesela katkı yaptı. Sonuçta Türkçenin en büyük romancılarından biri. Bir Kürt kökenli yurttaş ama Türkçe'ye emek vermiş. Mesela günlerce Radikal Gazetesi bir takım değerlendirmeler yaptı. Aydınlar konuşuyor, sanatçılar konuşuyor. Toplumda bir hareket oldu. Buradan toplum karşı mı buna?
Toplumla bir hareket yok. Bir de hayır, toplum ben biliyorum. O dedikleriniz topluma kadar doğru.
Onlar bilmiyor mu?
Ben bilemem. Onlar neye benziyor biliyor musun? Bremen mızıkacıları.
Yani
Yani bir maestro var. Herkesin bir enstrümanı var, çalıyor. Bize dayatıyorlar. Avrupa ve Amerika'nın dayatması.
peki biz kendi halkımız için çözemez miyiz bu sorunu?
Çözeriz. Ya getir bizi çözelim.
Nasıl çözeceğiz? Nasıl çözeceğiz?
Ben söyleyeyim. Dağları temizleyeceğiz.
Yani askeri operasyonda.
Kardeşim, operasyon ya karşımda silahlı adam var. Sizin bütün bu çözüm dediğiniz şey eğer dağdaki 7-8 bin kişiyi indirmiyorsa, silah bırakmıyorsa siz boş konuşuyorsunuz. Zaten çözüm diye bir şey olmayacak. Ben bu çalışmalar var ya, ben söyleyeyim. Avara kasnak boşa dönüyor. Hiç böyle bir şey olmayacak. Çünkü neden? Bunların siyasi kanadı olan parti de İmralı'da efendim bu işin peşinde koşan Kürt şovenistler de bir tek şeye güveniyor. O dağdakiler. O dağdakileri söndürmeden siz hiçbir şey yapamayacaksınız ve olmayacak.
Peki devlet onlara da çeşitli biçimlerde yeniden topluma kazandırma olanağı sağlayamaz mı?
Topluma kazandırma olanağı da şey bir laf, demokratik bir laf.
İş.
Demokratlık güzel bir şey de bunun istismarı nereden başlayıp nereden bitiyor? Şöyle, onlar şunu bir İmralı'da bir hareket olmazsa
Yani nedir o hareket onu anlamıyorum. Ne yapılacak?
ya onu şöyle sonunda onu dereceler içerisinde ona da af getirmek, dağdakilerin de affedilmesi ve siyasete katılmasıyla ilgili.
Hayır, sizin İmralı'ya diyor Abdullah Öcalan'a yönelik öneriniz nedir? Ne yapılacak? Zaten mahkum.
Önerim yok canım.
Ömür boyu hapis.
Kalacak orada. Ben olsam ona İmralı'da para da verdirtmem. Oraya, o adaya kaç kişi orada görev yapıyor? Şimdi bir de neymiş? Sıkıntıya düşmüş. Avrupa'dan geldiler, baktılar, sıkıntıdaymış. Yanına bir de adam göndereceklermiş. Ona para mara vermeyiz.
Bugün milletin cebinde 2 lira yok madeni. Bir de oraya trilyonlu tesisler yapın, yanına adam götürün. Bir de orada şu kadar jandarma, memur, botlar, şunlar mı? Niçin? Götüreceksin Anadolu'da bir tane bölmede yaşayacak. Ben niye para harcayayım? Milletin anası ağlamış yoksulluktan, işsizlikten idam cezası gelecek.
Siz idam cezasını da gündem. Peki toplumsal barışı tehdit etmez mi bu?
Partinin kesin kararıdır. Hayır, etmeyecek. Neden?
Yani Avrupa İnsan Hakları,
Bununla hayır. Avrupa İnsan Hakları, Amerikan hakları ne oluyor? Amerika'nın idamı kaldırmıyor.
Amerika'yı beğenmiyorsunuz hem de idamını ödünç alıyorsunuz.
Amerika, bir dakika. Siz 50 yıldır her şeyinizi Amerika'ya endeksliyorsunuz da ve o parti bile kurarken oraya gidiyorsunuz da idamı niye almıyorsunuz Amerika'dan? İdam şu. İdam sırf İmralı'ya dönük değil. Gelecekte gerilla hareketleri, terör hareketleri, propaganda savaşları, iletişim ve denetim sistemleri hepsi kontrol altında olur.
Sert bir yaklaşım değil mi bu?
Hayır, yok canım, sertlikle ilgisi yok.
Baskı, totaliter anlayış.
Hayır, hayır, hiçbir şeyle ilgisi yok.
Ya mesela idam deyince Allah'ın verdiği canı Allah alır derler.
İdam şöyle.
Allah'ın verdiği canı kulun alması var.
Güzel. Allah'ın verdiği canı siz Güngören'de bombaları koyarak 37 tane kadın ve çocuğun hak nasıl alıyorsunuz? Siz devletsiniz.
Onların cezası.
Devlet.
Devlet can alır mı diyorsunuz?
Siz herkesi katledin bilmem ne. Sapık bir ruha sahipsen, ruh sağlığını kaybetmişsen, zihinsel fonksiyonların bilmem ne düştüyse biz kimseyi, bir şey idam falan yapmıyoruz.
Hayır, 12 Eylül'de 17 yaşında çocuğun yaşı büyütülerek idam sehpasına asıldı. Meşru gösterildi. Halbuki suçlu olup olmadığı yargılanmadı.
Ya kötü emsal olmaz.
Ama idamın savunmak bu çağda biraz tuhaf değil mi?
Ben şöyle, idamı, ben şöyle söyleyeyim.
Yani idam çok vahşi geliyor.
İdamı gelecek zaman içerisinde bu Avrupa Birliği denen ülkeler de alacak idamı. Bunda idamı kime karşı? Terör hareketlerinde liderlik yapan ve kurucu kadronda görev alanlar için idam gelecek. Bunda korkacak bir şey yok.
Hayır, korku.
Ya eşkıyalık yapmayacaksınız. Şimdi bir de şu var. Mesela açılım başladı. Efendim bu açılımdır, kimse korkmasın. Açılımdır, korkarak hareket etmiyor. Efendim işte bilmem paranoya. Ben bir şey söyleyeyim. Korkma lafını en çok korkaklar kullanır. Bunun ben ne olduğunu iyi bilirim.
Ama siyasette korku bilmem ne üzerinden tartışmak doğru mu?
Yani
Niye Türkiye'de niye korkalım ki?
hayır, ben onu demiyorum.
Yani mesela ben bir şey yazarken, bir şey söylerken korkmalı mıyım? Siz bir şey söylerken korkmalı mı? Ne kötü bir psikoloji bu.
Ben korku nedir bilmem bir defa da önce onu söyleyeyim.
Hayır, o bağlamda demedim.
Yani şunu söyleyeyim.
Bir siyasetçi.
Ben şunu söyleyeyim. Şimdi açılımla ilgili.
Efendim korkmayalım. Bunu yazıyor gazeteci. İşte korkmuyor. Bunu yazan korkuyor. Ben onu demek istiyorum.
Ama insanların korkması da doğal değil mi? Bu ülkede faili meçhuller dolu, darbeler olmuş. Fikrinizi, düşündüğünüzü yazdığınız için vurulmuşsunuz.
Ya güzel.
Uğur Mumcu cinayeti daha şurada. Yani korku insani değil midir?
Bak.
Korkusuzluk korkutucu bir şey değil mi aslında?
Hayır şöyle. Bizim insanları hazırlamak için bu korkuyu da kullanıyorlar. Yani artık her şeyi kullanıyorlar. Burada anlatmak istenen şey şu. Bir şey yapmak isteniyor. Biz de hepimiz bir şey yapmak istiyoruz. Fakat nereden başlayacağını, kime yapacağını, ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Yani mesela hükümet şunu derse kötü bir şey mi demiş olur? Ey yurttaşlarım, ben %47 ile geldim. Belki %37'yim, %40'ım önemli değil. Bu ülkede,
Genel seçimde ne olduğunu görürsünüz.
onu tamam, onu da konuşacağız biraz sonra. Bu ülkede ben toplumsal barış için elimden gelen her şeyi yapacağım. DİSK'le, KESK'le konuştum, parti genel başkanlarıyla konuştum, sivil toplumla konuştum, herkesle konuştum. Amacım herkesin mutabık olacağı bir yapı kurmak ve devletin şefkatli ellerini, bu toprağın bereketini herkese hissettirmek, yeniden bir barış ortamı sağlansın demesi AK Parti'nin kötü mü?
Tamam.
Kötü mü bu yani?
Peki, çok çok güzel.
Önce onu bir tartışalım.
Bakın bunun tarifi çok güzel. Bu güzel bir zarf, değil mi?
İyi yaptım değil mi?
Gel mazrufa.
Gelelim.
Ne yapacaksın? Onu söyle.
İşte onu araştırıyorlar. Siz de katkı yapın mesela.
Tamam, ben bir şey söyleyeyim. O mazruf çıkmayacak. Çünkü mazruf şu. Amerika Kuzey Irak'a geldi. Üslerini kurdu mu? Oradaki petrolün %75'ini kendisi, %20'ini orada Kürtlere verdi mi? Bunun böyle olacağını ben 2003'te yazdığım Ey Vatan kitabında bile var. 6. madde budur. Amerika bunu yapacak. Sonra bizden neler talep edecek? Bugünkü konuşma kitapta var. Bir şey daha var. 7. madde. O daha yok. Ve Araplar onların canını okuyacak.
Kimin? Kürtlerin.
Evet.
Bu iyi bir şey mi?
Ben devlet cihan kavgasıdır. Ustalarla idare edeceksin. Devleti devlet adamları idare edecek. Sandıktan kimse oy sandığından devlet adamı çıkaramaz. Böyle adamları yetiştirmiş olacaksınız bu toplumlarda.
Bir dakika anlamadım. Oy sandığından devlet adamı çıkmaz.
Ya oy sandığından oy kullanarak devlet adamı çıkaramazsınız. Böyle sandıktan devlet adamını söylüyorum. Çıkaracağını zannediyorsanız bu bir iğne deliğinden de deveyi geçirmeye benzer.
Peki devlet adamı nereden çıkacak?
Burada şunu demek. Gelişi güzel bir insan, bunun demokratlıkla ilgisi yok. Daha seçkin, yani elinizde stratejik uzmanlar, stratejik liderler, stratejik uygulayıcılar olan örgütleriniz olacak ve yetiştirilmiş insanlarınız olacak.
Yani siz bir elitler demokrasisi diyorsunuz o zaman.
Elit değil canım, elit.
Az önce seçkin dediniz.
Hayır. Benim kastet, hayır.
Bir seçkin kadronuz olacak.
Stratejik.
Yani siyaset bilim adamlarından başlıyor.
Tabii. Devlet nedir, ne değildir? Bir şey sorayım. Çok pratikte, halkla konuşuyorum. Şimdi mesela genç nesil devlet adamı ve halk adamı tabirlerini bilmiyor. Niye bilmiyor?
Ya farklı mı ikisi, devlet adamı, halk adamı?
Hayır, aynı şey yani ikisi de muteber prestijli şeyler, ünvanlar. Neden? Örnek yok ki. Biz biliyoruz ama çocukluğumuzda. Yani devlet adamı deyince canım ismi falan meselesi değil.
Kim mesela? Kim mesela? Hayır, yani tarihimizde yok mu?
Yani genelde devlet adamı kavramı biz öyle gördük.
Hayır, nasıl mesela tarihimize yakın Cumhuriyet?
Ya sözün eri olan.
Mesela bir örnek vereyim mi?
Her şey. Bütün bu ben Cumhuriyet Halk ben şimdi söyleyeyim.
Cumhuriyet tarihinde. Mustafa Kemal hariç.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de vardı. Demokrat Parti'de de vardı bunlar.
AKP'de yok mu?
AKP bir defa ikisi mukayese falan da edilemez.
Neden?
Ya yok, hiç alakası yok.
O da bir siyasi hareket, o da bir siyasi.
Siyasi hareket olabilir. Ben devlet adamından bahsediyorum.